Herkese merhaba. The Cocktail Talks kanalına hoş geldiniz. Ben Erkan Deler. Bugün şurupları anlatacağım. Özellikle bizim barda basitçe kullandığımız, çokça tatlandırıcı olarak kullandığımız şuruplardan bahsedeceğim. Kokteyllerde olmazsa olmaz bu şuruplar. Çünkü kokteyl zaten genel olarak bir içkinin limon ve şekerle dengelenerek daha sonra aromalandırılması olarak tarif edilebilir ve birçok kokteyl bu şekilde. Birincisi simple şurup, yani şeker şurubu. İkincisi rich şurup, yani e, zenginleştirilmiş dediğimiz esmer şekerden yapılan şurup. Üçüncüsü bal şurubu, çokça kullanılmaya başladı artık. Dördüncüsü agave, agave nektarı. Simple şurup e, birebir oranında, yani kokteyl literatüründe tariflerinde simple şurup denildiğinde birebir oranında yapılıyor. Nedir bir nokta bir? Şimdi gram olarak söylemeyeceğim veya C L olarak da söyleyemeyeceğim. Bir katı bir sıvı. Şöyle aslında tarif edebilirim size bir nokta biri. Mesela bu şurubu bu kadar yapacaksam buraya kadar yapacağım oranın yarısına kadar beyaz şekerle dolduruyorum ve buraya kadar da kaynar su koyup güzelce eritiyorum. Ama sadece bununla şurup olmuyor bu. Daha sonra bir tencereye alıyorum ve on on beş dakika kısık ateşte kaynatarak onu tam olarak şurup haline getiriyorum. Soğutuyorum ve kokteyllerde kullanabiliyorum. Dolapta yedi ila on gün arasında kullanabilirsiniz. Dışarıda tutmayın. Dışarıda tutarsanız üç gün içinde, çünkü içinde böyle bulutlar oluşturmaya başlıyor. Ve simple şurupun alternatifi rich şurup dediğimiz ve daha koyu renkte olan aslında esmer şeker şurubuyla yapılan. Şimdi esmer şeker şurubunda bir şeker kamışından yapılmış esmer şeker var. Aslında tam aradığımız e, as, asıl şurup o. Bir de daha sonra yapaylaştırılmış birçok, <laughs> yani biliyorsunuz piyasada o kadar çok kötü sahte ürün var ki şeker de bunlardan bir tanesi. Beyaz şekeri karamel yapıp veyahut da içine renk tonu atarak esmer şeker yaptık olarak satan bir sürü firma var. O yüzden ona biraz dikkat etmek gerekiyor. Zenginleştirilmiş şurup, yani esmer şeker şurubu da yine birebir oranında yapılırsa çok iyi oluyor. Burada belki esmer şeker biraz daha aromatik, hafif de tatlı diğer şekere göre. O yüzden oranı bir nokta bire dokuz, bir nokta ikiye sekiz yaparsak da ve belki daha olabilir. Yine aynı şekilde yapıyorum. Yarı yarıya dersek birebir oranına yarısına kadar şeker koyuyorum. Esmer şeker ve geri kalanını kaynar su koyup eritiyorum. Tencereye alıyorum. Kısık ateşte kaynatıyorum ve şurup haline getiriyorum. Ve üçüncü şurubumuz bal şurubu.
Bal şurubu gerçekten bu ikisine göre daha sağlıklı. Çünkü bal şekere göre daha iyi. Ama kullanacağınız bal da burada değişir. Bal şurubunda teknik değişiyor. Yani onlar gibi birebir değil. Bir oran bala iki oran su oranı olabilir veya altıya dört, ben en çok altıya dört oranını kullanıyorum. Yani dört, bir litre ise dört yüz mililitreye kadar olan kısmını balla, geri kalan altı yüz mililitreyi de kaynar bile değil elli altmış, maksimum altmış derecelik bir suyla balı güzelce karıştırıp şurup haline, sıvı haline getiriyorum ve kokteyllerde kullanıyorum. Ve agave nektarı. Agave nektarı da agave özünden yapılmış. Agave biliyorsunuz tekilanın ham maddesi ve çok tatlı. yedi yıl olgunlaştıktan sonra e, tekila yapılabiliyor ve bu meyvenin suyunu sıkıp e, özünü çıkartarak nektar haline getiriyorlar. Bu da kokteyllerde çokça kullanılıyor. Özellikle mesela margarita'da klasiğinde tatlandırıcı olarak triple sec kullanılsa da Tommy's Margarita'da sadece tekila, agave nektarı ve lime suyu kullanılıyor. Biraz pahalı diyebilirim. Sadece bu tüp, yani bu üç yüz otuz gram olan bu şişe sanırım şu an iki yüz elli lira falan. Evet, şurup videomuz buraya kadar. Aklınıza takılan sorular olursa aşağıda yorumlarda buluşalım. Videoyu likelamayı unutmayın ve kanala abone olun. Arkadaşlarınıza önerin ve Cocktail Talks, yani kokteyl sohbetlerine gelin. Atölyelerde birlikte bu şuruplardan ve kokteyllerden daha bir sürü şeyden bolca bahsediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.